Elif, Elif, Kumsal, Elif duydunuz mu kızlar? Duydunuz mu? Tung Tung Sahur buradaymış. Peşimizden gelmiş yine. Ne yapacağız?
Köyde de çekmiştik.
Evet, köyde de gelmişti peşimizden. Bahçedeki evde buraya da gelmiş. Ne yapacağız?
Saklanmamız lazım.
Hemen ondan kaçmamız lazım.
Ben de ona evde
Bak sesleri duyuyor musunuz? Bak.
Tung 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 sahur.
Duyuyor musunuz? Arkamızda mı yoksa? Bir bakalım.
Tung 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 tung.
Hii, görüyor musunuz? Hemen kaçın. Şu tarafa kaçın. Koş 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 koş. Ay bu nereden geldi? Hayır orası tuvalet. Buraya gelin. Nereye gidiyorsunuz siz? Şu tarafa doğru gidelim. Koşun koşun koşun. Ama çok uzaklaşmayın benden. Yanımdan ayrılmayın fazla. Kumsal, Elif. Elif, Kumsal. Ay orası çok küçük. <laughs> Kız orada görür sizi. Ha, ha, oraya girin. Oraya girin. Saklanın burada, tamam mı? Ay nereden çıktı bu ya? Ay bu da neymiş böyle? Bir bakayım mı ben? Ben bakacağım, tamam, bekleyin burada. Bekleyin, hemen bakıp geleceğim.
Tung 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 sahur.
Ay halen orada ya, kızları arıyor. Hemen kızlara gitmem lazım. Kızlar orada bizi bekliyor, tamam mı? Sessiz olun, hiç çıkmayın buradan, tamam mı? Ay annen nerede Kumsal senin ya? Şimdi yakalanacağız. O da girdi çıkmıyor. Gel bakayım. Yavaşça şimdi buradan uzaklaşalım. Şurada bir yer var, oraya doğru gideceğiz, tamam mı? Koşun. Şu tarafa doğru koşun çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Koşun. Ay bu nereden çıktı ya? Hayır mağazaya girmeyin. Buraya gelin buraya. Mağazaya girmeyin, şu tarafa doğru gidin hadi. Koş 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 koş. Kızlar bakmayın arkanıza, gelecek ya arkamızda, yürüyün. Hızlı yürüyün. Oradan ileriden dönün, tamam mı? Motorlar var bakın ileride. Ay atla, nasıl atlatacağız acaba? Hah, oraya gir, aferin. Gir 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 gir. Hah, saklanın burada. Ay bak burada trafik ışıkları var. Gördünüz mü? Nasıl kurtulacağız kızlar? Kumsal ne yapıyorsun sen ya? Ay ne yapacağız ya? Annen nerede? Annen gelse de gitsek.
tuvalette o.
Tuvalete mi girdi Kumsal, annen nerede?
Tuvalette yalnız
Tuvalette mi ya? Of neredesin ya teyzesi? Senin yüzünden yakalanacağız şimdi. Bir bakayım nerede? Belki o da bizi arıyordur. Ay yok ya, ne yapacağız? Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Tung Tung Sahur gelmiş diyorum. Siz keyif yapıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ya. Ay ben çok korkuyorum, ne yapacağız?
onu bence buradan atalım.
Ay. Hayır annen gelse buradan hemen koşa koşa çıkmamız lazım ama annen gelmiyor. Seslenir misin Kumsal? Anneye de bakayım.
Anne!
Ama uzaklaşma, orada orada çıkma. Çıkma Kumsal, görecek bizi. Kumsal şuraya geç yine. Burada durun, tamam mı? Ay annen nerede ya? Her yerde onu arıyoruz ama yok.
Birazdan kurtulacağız, tamam mı? Annen gelince koşa koşa hemen merdivenlere koşacağız. Oradan da dışarıya çıkacağız, tamam mı? Merak etmeyin, kurtaracağım ben sizi. Hiç korkmayın. Elif hiç korkma, tamam mı anneciğim? Hiç korkuyor gibi durmuyorsun ama. Evet Kumsal. Kumsal nereye gidiyorsun sen? Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı? Kumsal, Kumsal anneni aradım şimdi geliyormuş, tamam mı, işi bitmiş. Annen gelince ne yapacağız biliyor musun? Hemen yürüyen merdivenlere çıkacağız.
Oradan kaçtım.
Evet kaçacağız işte, nasıl kaçacağız? Bir kaçış planı yapmamız lazım.
O zaman arabaya binelim ve gidelim.
Bu araba gidiyor mu? Gitmiyor ki. Tamam, ne yapacağız biliyor musunuz? Beni dinleyin bakın. Teyze, annen gelince hemen yürüyen merdivenlere koşacağız, tamam mı?
Ve kurtulmuş ol.
Evet kurtulacağız, hızlı hızlı gideceğiz. Bir bakayım geliyor mu annen? Hayır gelmiyor. Nerede bu annen ya?
Nerede kaldı?
Nerede kaldı ya? Şimdi yakalanacağız Tung Tung Sahur'a. Bu arada Tung Tung Sahur nerede? Ben bir bakayım şöyle etrafa, tamam mı? Hii, orada orada her yerde bizi arıyor kızlar. Ne yapacağız ya? Ay çok yaklaşmış bize. Kesin bizim burada olduğumuzu anladı. Of ya, yakalanacağız şimdi burada ona. Bir bakayım annen geliyor mu? Ay gelmiyor hala ya. Of ya anne.
Arabanın
Şarjı mı bitiyor? Eyvah eyvah, kaldık buralarda. Bekleyin. Annenize bakıp geliyorum hemen, tamam mı? Sen burada mıydın ya? Her yerde seni arıyoruz. Gelsene. Annen gelmiş. Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Bak Tung Tung Sahur da orada. Eyvah geliyor, koşun. Yürüyen merdivenlere koşun koşun. Hadi. Annesi çabuk. Bekle Kumsal bekle. Kumsal bekle. Anneni bekle. Elif bekle. Annesi gel gel gel. Çabuk. Ya yakalanacağız şimdi, çabuk. Ya her yerde seni arıyoruz biz. Teyzesi çabuk çıkın. Çık yukarıya. Yukarıya çıkınca en üstten bakacağım, tamam mı, nerede diye. Dur şöyle etrafa bir bakayım. Bu tarafta yok. Şimdi yukarıdan aşağıya bakacağım, tamam mı?
Tamam anne.
Dur. Hiç korkma, tamam mı? Yanındayım Elif. Yürü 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 yürü. Bir bakayım ben. Orada bekle beni. Hii, aşağıda kaldı Elif. Kurtulduk, aşağıda kaldı. Yürü anneciğim, yürü yürü yürü. Kumsal. Kurtulduk, aşağıda kaldı. Çakın kızlar. Çakın. Hemen hızlıca gidelim. Kumsal çak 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 çak. Hadi hemen dondurmamızı alalım, tamam mı?
Ha, size nasıl arkadaşlar?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Elif'le nereye geldik Elif?
Papa, güzel papa.
Parka geldik. Güzel bir parka geldik. Bir parkta ne yapacağız biz bugün?
E papa eğleneceğiz.
Parkta eğleneceğiz. Dur bebek arabamızı hemen başladı Elif ittirmeye. Geç bakalım şöyle.
Bu parkta ne yapacağız Elif biliyor musun? Dikkatli ol. Bak şuradan in istersen.
Nerede?
Orada bak basamaklar var, düşebilirsin. Evet şöyle düz olan yerden in. Elif, bugün parkta ne yapacağız biz?
Evde miydi?
Eğleneceğiz ama bir şey için geldik biz buraya Elif.
Evet.
Ama ne için geldik?
Paten için.
Paten sürmek için. Evet arkadaşlar, Elif'e paten aldık. Bakalım yeni yeni paten sürmeye başlayacak. Burası da bayağı böyle geniş. Çok da sakin bir park. Burada rahat rahat sürebilir diye düşünüyorum.
Ben hızlı süreceğim değil mi?
Hızlı mı süreceksin? Ama birazcık öğren, ondan sonra hızlı süreceksin. Tamam mı anneciğim? Bak şuradan inelim Elif. Hep şuradan inelim. Burada basamaklar var.
Bu da.
Yanlışlıkla düşebilirsin. Evet. Şimdi biz ileride böyle düz bir zemin var arkadaşlar. Oraya doğru ilerliyoruz ve patenimizi sürmeye çalışacağız. Tamam mı anneciğim? Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Elif'in patenlerini almışız ama dizliklerini, kolluklarını ve kaskını almayı unutmuşuz yanımıza.
Evet.
Artık çok dikkatli olmamız lazım. Tamam mı Elif?
Bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz değil, onları takmamız gerekiyordu. Ama bayağı bir geldiğimiz için şimdi geriye dönüp onu alamayız. Artık bugünlük böyle yapacağız ama çok dikkatli olmamız lazım. Tamam mı?
Neyse değil mi?
Evet, şimdi patenlerini çıkaracağım ben. Evet, şimdi bir ayağımız bitti sayılır. Koy anneciğim sen yere. Yere koy bakalım. Şunları da kapattık mı? Bu tamam. Şimdi sağ ayağını getir bakalım Elif. Sok içine. Aferin. Dur dur, hemen kalkma sen ayağa. Hemen kalkma. Evde bir iki defa bindi arkadaşlar. Dur hemen kalkma kalkma. Çok dikkatli ol. Ya çok üzüldüm şu an Elif var ya, korumalıklarını getirmediğimize, unuttuğuma. Çok dikkat etmemiz lazım, tamam mı Elif'ciğim? Sakın çocuklar siz siz olun. Kolluklarınız, dizlikleriniz ve kaskınız olmadan sakın böyle tehlikeli işler yapmayın. Biz şimdi çok yavaş yavaş yapacağız. Hadi bakalım. Başlıyor muyuz Elif? Ay ne yapıyorsun?
Hayır ben kendim.
Sen kendin dur. Önce hemen bırakamam ama dur. Dur çok üstüme gelme. Birden bırakamam, tamam mı?
Ama ben buraya gittim.
Hayır oraya. Arkadaşlar burada da bugün fuar varmış. Böyle çok güzel eğlence yerleri yapmışlar şansımıza. Onlara da gideceğiz ama önce şu patenleri biraz süreceğiz, tamam mı anneciğim? Dur şu tarafa doğru sür.
Ama gitti bu.
Efendim?
Ama bu gitti ki.
Şimdi oyun parkını gördün ya, paten binmekten vazgeçtin değil mi? Hayır birazcık süreceğiz. Hadi bakalım. Hadi dikkatli ol.
Ben git. Bak bunu bak bak e, binmekten vazgeçtim ha.
Neden ama Elifciğim?
Ama
Ama bu kocaman parka sadece paten sürmek için gelmiştik Elifciğim.
hayır, ben sıkıldım bundan.
Hayır, ama daha başlamadık ki Elif. Neden sıkıldın onu anlamadım ben. Hayır, birazcık sürelim hadi, tamam mı?
Hayır.
Elif. Birazcık sürelim anneciğim ama buraya sırf sadece şu patenleri sürmek için geldik Elifciğim. O kadar yol geldik.
Hayır.
Ama aşk olsun. Şimdi parkları gördü arkadaşlar. O yüzden vazgeçti patenlerden ama yapacak bir şey yok. Birazcık süreceğiz, tamam mı? Dur bakalım. Hadi yavaş yavaş ben seni bırakıyorum, tamam mı? Dur dur. <laughs> Korkma korkma dur. Ama korkma Elif hemen.
Süremedim.
Ne?
Süremedim çünkü.
Ay düş. <laughs> Dur hadi bakalım. Hadi şöyle ama çok yakınıma geliyorsun, ben seni çekemiyorum ki Elif. Evet aferin, evde yapıyordun ya. Aferin hadi dur. Aferin sana, bak olacak. Keşke şöyle tripod gibi bir şey alsaydık yanımıza. Şu an tam çekemiyorum arkadaşlar size. Evet aferin sana. Ne oldu?
Sıkıldım.
Elifciğim ama aşk olsun. Sadece şu parka girebilmek için var ya sıkıldım diyorsun. Ama evde ne kadar çok heyecanlıydın. Hadi gidelim, hadi gidelim, paten sürelim diye. Aa bak taktık şimdi ama binmek istemiyorsun. Hadi gel. Birazcık süreceğiz, tamam mı Elif? Başka türlü alışamayacaksın sen bu pateni. Hadi ama <laughs> korkma. Tamam bırakmıyorum. Şöyle dön o zaman. Diğer tarafa dön. Dön bakalım. Dön. Aferin. Hadi bakalım şu bankımıza kadar bir gidelim. Aferin sana. Bak gidiyorsun, görüyor musun Elif? Aferin sana. Ama birazcık sen de hareket et. Ayaklarını, aferin sana. Bak. <laughs> Şekillerde yapmaya başladın sen Elif. Aferin. Hadi şu tarafa doğru, banka doğru gidelim. Tamam birazcık dinlen. Tekrar biraz sürelim, tamam mı anneciğim? Dur. Dur bakalım. Hadi banka doğru. Kendin gidebilecek misin? Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi anneciğim. Tamam tamam tuttum gel. Tamam tutuyorum, ağlama. Tamam tamam gel hadi. Gel, bırakmadım bırakmadım gel. Tamam bırakmadım. <laughs> Bu iş burada biter arkadaşlar. Şu an sürmek istemiyor. Sadece şu park için sürmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Başka bir zaman tekrar geliriz, tamam mı? Hem de kolluklarımızı, dizliklerimizi getiririz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Biz bugün paten sürmeye diye geldik ama süremedik. Ağlama ağlama. Tamam hadi kapatıyoruz, tamam mı?
Baba.
Hadi bay bay.